Herkese merhaba. Bu bölümde yumruklarımızı güçlendirmek için e, neler yapabiliriz? E, bu seçeneklerden birini göstermeye çalışacağım size. E, öncelikle şunu ifade etmem gerekiyor. Antrenman öncesi ısınma ve antrenman sonrası ise soğumaya mutlaka önem verelim ki daha hızlı bir gelişim için. Şimdi arkadaşlar torbada ya da e, yumruklarımız, yani torbada ya da rakiple maç yaparken sparringde, e, sparringlerde, antrenman maçında ya da teknik ya da lapada e, güçsüz olduğunda ne yapabiliriz? Öncelikle yumruğun güçsüz oluşu, işte duvara sert vurmak, e, vurarak güçlendirmek ya da e, bu tarz hurafelere kesinlikle inanmayın. E, bazı arkadaşlarımız hatta bu şekilde zannediyor. Duvara işte sert yumruk vurduğumuzda e, güçlenir. Arkadaşlar, güçlü yumruk vurmak istiyorsanız size o yumruğu attıran kası çalışmalısınız. Yani biraz bu konularda aslında mantığımızı devreye soktuğumuzda yolumuzu rahat bir şekilde bulabiliriz. Bu da nedir? Örneğin ben sol direk vuruyorsam ve sol direğim güçsüzse sol direği attıran kasları çalıştırırım. Ya da kroşe attığımda kaslarım güçsüzse ne yapacağım? O kası çalışacağım ya da aparkatı. Yani haliyle bizim o kasta kuvvet oluşturmamız lazım. O kasta biraz hani hacim özellikle düşükse hacim arttırmamız gerekiyor. Yani tabiri caizse ağırlık antrenmanlarına da önem vermemiz gerekiyor. Çünkü e, genelde boks ya da kickboks, yani dövüş sporlarında insanlar işte tamam teknik yapıyor, güzel her şey yapıyor ama bu bütün sporların temelinde kuvvet antrenmanı vardır. Yani tamam biz e, yumruk atıyoruz, aparkat, kroşe vesaire ama e, bunların kuvveti de olması lazım. Yani kas hacminin de sana uygun, kas kuvvetinin de sana uygun bir şekilde olması gerekiyor. Aksi halde sadece teknik öğrenmiş olursun ama kuvveti e, es geçmemek lazım. Yani aslında toparlayacak olursak hepsi bir puzzle, e, puzzle'ın parçası gibi tamamladığımızda güzel bir görüntü oluşur. Şimdi bu kuvveti nasıl çalışacağız? Örneğin e, <laughs> geçen e, bir tane yorumda arkadaşımız soru sormuş. Başka bir kişi de yoruma şu şekilde işte duvara vurarak sertleşti diye arkadaş. E, Cüneyt Arkın filmini çok mu izliyorsun? Sakın ha sakın. Duvara sert bir cisme vurarak yumruğunuz güçlenmez. Tam tersi yönde zarar verirsiniz ve kalıcı hasarlar oluşur. Az önce de belirttiğim gibi eğer yumruk zayıfsa bunu kaslara e, yorabiliriz ve o kasları çalışabiliriz. E, örneğin birçok sporcu e, yumruk atarken omuzum ağrır.
Özellikle şu e, baş kısımları. E, bu da çok basit. En basit şekilde bizim deltoid kasımız vardı burada. Üç başlı. E, ne yapacağız? O kası çalışacağız. Bunda da e, dumbbell'larda işte antrenman sonrası ya da kendi fiziki ağırlığınızla bile yapabilirsiniz. Ama dumbbell'larla örneğin e, side lateral yapabilirsiniz, front raise yapabilirsiniz. Bu şekilde bu kası güçlendirerek devam edebilirsiniz. Ama e, bu kası güçlendirme derken işte e, bodybuilding'deki gibi on iki, sekiz, dört değil. Bizim şu şekilde çalışmamız lazım. E, B, e, on beş çarpı dört, yirmi çarpı dört, yani bu, bu tarz sistemlerde çalışmamız lazım ve e, bir diğer seçeneğimiz ise torbada, torbada dumbbell'la yumruk atacağız. Bu da bir seçenektir aslında. Bu da özellikle deltoidi çalıştırıyor. Çünkü bir ağırlık var kolumda ve ben sürekli çalışıyorum. Örneğin, hatta örnek olarak gösterelim. Şimdi karşımda torba var. Torbaya vurmuyorum. Bunu aynanın karşısında da yapabilirim. Torbada da yapabilirim. Sağ, sağ, sol, sol, sağ, sol. Dans ediyorum. Yakına girip kroşe vuruyorum. Aparkat vuruyorum ve bunu dumbbell'larla yapıyorum. Ee, burada bir kiloluk dumbbell'lar var ve ben doksan kiloyum. Ee, bana ideal. Yani tutup da e, şunu da düşünmeyin. Daha fazla kilo ile çalışın, daha çok güçlensin. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani kilonuz eğer doksan doksan beş ise bir kilo, maksimum bir buçuk kilo, e, altmış kilo ise de yine aynı bir kilo. Yani genelde bu tarz antrenmanları bir, bir buçuk kilo ile yapmanızı öneririm. Torbaya kesinlikle temas etmeyeceğiz. Sürekli dans edeceğiz. So, e, özür dilerim, ben ters gardta yapıyorum. Sağ, sağ, sol, sol, sağ, sol, kroşe, aparkat, kroşe, direkt aparkat, aparkat, kroşe, kroşe. Bu şekilde dumbbell'larla çalışabilirsiniz ve bu da kuvvet bakımından size katkı sağlayacak. Ama sadece bu yetmez. Mutlaka haftada bir gün. Zaten bir boksörün kesinlikle ağırlık antrenmanı olması gerekiyor. Haftada bir, on günde iki, yani, e, kişinin programına göre değişiyor ama kesinlikle olması gerekiyor. Güçlü yumruk atmak istiyorsanız bu tarz çalışmaları yapın. Peki sadece bunlar yetiyor mu? Hayır. Sadece bu çalışmalar da yetmiyor. Hani az önce de belirttiğim gibi puzzle gibi bütün parçaları tamamlamamız gerekiyor. En basit örneğiyle antrenman sonrası, antrenmanın bitti, yorucu bir antrenmanın bitti. iki ya da üç round, üçer dakikadan arada bir dakika dinlenme. Ee, en, biraz daha yapayım, hatta biraz devam ettim. bir, iki, aparkat, kroşe, direkt aparkat sürekli. Ve burada da alan değiştirerek. Zaten belli bir süre sonra omuzlarınız epey bir ağrımaya başlayacak. E bu da kuvvete tekabül eder. Antrenman sonraları üç round bunu yapabilirsiniz. Bir başka seçenek.
beş kiloluk dumbbell'larla ya da on kiloluk dumbbell'larla, bunu siz belirleyin. Benim belirlemem buradan e, yanlış olur. Çünkü e, aslında siz hocasınız. Ben e, yani hepiniz e, birer eğitmensiniz. Kendi kendinize eğitmenlik yapabilirsiniz. Ben sadece yol göstereceğim size. Şimdi beş kiloluk dumbbell'larla şunu yapabilirsiniz. Yana doğru. Bunu on beş çarpı üç, on beş çarpı dört yapabilirsiniz. Ya da diğer bir seçeneğim, hatta seçenek değil, bunu da dahil edin. Çifte yapabilirsiniz. Yani bu çalışmaları antrenmanlardan sonra yaptığınızda e, tabii ki haliyle e, kuvvetiniz artacaktır. Peki kuvvetin artması sadece yetiyor mu? Tabii ki değil. Bunların ikisi aslında birbirine paralel. Yani e, ben eğer sporcu kuvvetsizse şunu yaptırıyorum. Antrenman sonrası genelde hani bir örneği göstereyim. Antrenman sonrası dört on beş yaptırıyorum. dört on beş yaptırıyorum. E, kettle var ya da kendiniz ağırlıkla da yapabilirsiniz. Barla şu şekilde trapezi de devreye sokalım. E, dört on beş ya da dört yirmi bunu yaptırıyorum. Bu üç hareketi yaptırıyorum. Sonra boşta aynanın karşısında ama genelde torbada yapabilirseniz daha iyi olur. Torba karşısında, çünkü bir hedefiniz olsun. Torba karşısında da dumbbell'la çalışma. Tüm bunlar bittikten sonra da gardımı alıyorum torbada ya da aynanın karşısında aynı yumrukları hızlı atıyorum. Ve daha sonra da eldivenle torbada çalışıyorum. E, torbada eldivenle çalıştığımda daha sert çalışmam gerekecek. Bu da bir dahaki antrenmanlarda kuvvetinizin artışına sebep olacak. Toparlayacak olursak kuvvet için ilk önce kas tespiti yapmamız lazım. Yani hangi kasımız zayıf? Ben sadece burada bir örnek e, verdim. Birçok kasımız var çünkü özellikle şu boksör kası dediğimiz sırt bölgesindeki kaslar, trapez bile etkiliyor. Omuz zaten başlı başına bir etken. O yüzden bunların hepsini çalışmamız gerekiyor ama eğer yumruğunuz güçlü değilse az önce dediğim gibi yaptığınız rutin antrenmanın sonuna beş kiloluk dumbbell'larla olur. on kilo, yani ki yaşınıza göre değişiyor ya da kilonuza göre ama genelde ben on beş kilo, şey, beş kilo ya da on kilo, yani beş ile on arasında tercih edebilirsiniz. Şunu side lateral dört on beş, front raise dört on beş, varsa kettle, yoksa onu yapmayabilirsiniz de ama yaparsanız daha iyi olur. dört on beş Sonra dumbbell'larla gölge boksu. üç dakikadan üç round. Gölge boksun. Arada da bir dakika dinlenme. Ee, antrenman sonrası mesela bunu yapın ve bir dahaki antrenmanlarda örneğin bugün antrenman yaptım. Bu dediğim programı yaptım. İşte dumbbell'la en son gölge boksu, sonra soğumamı yaptım. Bir dahaki antrenmanda da antrenmanımı yaptım. Vücut iyice yoruldu. Eldivenleri takıyorum. Sadece üç round, üçer dakikadan arada bir dakika dinlenme. Sert ve seri. Maksimum güç, maksimum hız, antrenman. Yani bu kaslar artık bitmiş. Soğumayı yapmadan hemen önce üç round torba sert ve seri bir şekilde yaptığınızda zaten farkı göreceksiniz. Bu da size e, sizi üst seviyelere çıkarmış olacak. Bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. E, umarım katkı sağlamıştır size. Yani bu şekilde kendinizi e, güçlendirebilirsiniz. Ama tutup da duvara yumruk atma vesaire bunlara e, aman aman e, girmeyin. Çok e, sakatlamasın sizi. Sesimden de e, anlaşılacağı üzere biraz e, boğazımda bir takım rahatsızlıklar var. Öyle e, kırgınlık falan yaratmıyor ama sadece seste bir e, problem oluşturdu. Yine de videoyu çekelim dedik. Kamerada yine her zamanki gibi sağ kolum Burak. Teşekkür ederim Burak. Bu şekilde arkadaşlar çalışarak e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Elimden geldiğince ben yine videolar çekmeye devam edeceğim. Bu soru çok e, soruluyordu yorumlarda vesaire. E, buna çok e, dikkat edeceğim. E, bu hafta sınav haftası, bu hafta sonu sınavlar çok var. Hatta benim de bizim finallerimiz var. E, Atatürk Üniversitesi'ndeki sınavlarım. E, birkaç farklı üniversitede okuyorum ama bu hafta Atatürk Üniversitesi'nde finallerimiz var bizim. Diğer arkadaşlar da her, herkese başarılar diliyorum ama e, ne olur odaklanın. E, böyle kendinizi eve kilitlemeyin. E, hocalarınızın e, dediklerine kulak asın. Çünkü onların gerçekten de e, dedikleri ya da e, söyledikleri size yol gösterecektir. Bu konuya çok dikkat edin. E, umarım katkım oluyordur size. YouTube ailemiz yirmi beş bini geçti. E, herkese teşekkür ediyorum. E, İnşallah nice yüz, e, şey, nice, nice yirmi beş binlere diyelim. E, umarım katkım oluyordur size. Dün de sparringler oldu. Onlar da artık her cuma günü e, saat altı buçuk gibi e, sparringleri canlı yayında açacağım. Sizlere paylaşacağım. E, katıl butonundaki arkadaşlarım için de en kısa sürede yeni videolar yüklemeye, baş, e, yüklemeye başlayacağım. E, sürçülisan ettiysem affola. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi antrenmanlar.